Ürgüp Belediye Başkanımızla Mehmet Bey'le bir görüşme gerçekleştirelim. Sayın Başkan.
Sayın Hocam merhabalar, selamünaleyküm, hayırlı akşamlar diliyorum.
Ve aleyküm selam. Nasılsınız başkanım?
Öncelikle teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız, iyi misiniz Sayın Hocam?
Elhamdülillah. Çok teşekkürler. Hamdolsun.
Öncelikle Ürgüp'ten bizi şu an izleyen tüm Türkiye'ye selamlar, sevgiler, hayırlı akşamlar diliyoruz. Biliyorsunuz sizleri hayatın olağan akışı devam ettiği günlerde Ürgüp'ümüzde canlı programa çok almayı arzu etmiştik.
Evet, nasip olmadı.
Ama şu an olağanüstü günler yaşıyoruz.
<laughs> Evet.
Ülkemizde, tüm dünyada.
Evet.
İnşallah tez zamanda bu sıkıntıları atlatacağız.
İnşallah. Milletçe
Ama sizlerle bu platformda da olsa bu şekilde buluşmak bizim için mutluluk vesilesi. Çok teşekkür ediyoruz. Bu vesileyle sizleri şu an Ürgüplü vatandaşlarımızla, kıymetli Ürgüplü hemşerilerimizle buluşturmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
eksik olmayın. Eksik olmayın.
Soluksuz dinlemeye devam ediyoruz. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kelam sizde, söz sizde. Keyifli bir söyleşi olacağını umut ediyorum inşallah.
Çok teşekkür ederim başkanım. Eksik olmayın. Allah razı olsun. Sayenizde yapıyoruz. Eksik olmayın.
Allah razı olsun hocam. Hayırlı akşamlar diliyorum. Buyurun sizler yayınınıza devam edebilirsiniz. Bu vesileyle ben de kıymetli Ürgüplü hemşerilerimize hayırlı akşamlar, keyifli seyirler diliyorum inşallah.
Peki. Eksik olmayın. Allah razı olsun. Maşallah başkanımız, genç genç başkanımız eksik olmasın. Hakikaten bu korona günlerinden önce orada konferans yapabilmemiz için hayli talepte bulundu ama fırsat olmamıştı, nasip olmamıştı. Demek ki nasip bugünlereymiş. Fener Patriği Gregorios'un Rus çarına